Yarım saatte videoya başlamadım ve sadece, sadece şunu yapmak istedim. Sadece chill bir video çekip yani rahatlamak istedim. Ne lensimin şeyliği gitti. İlk başta bu böyle bulanık gösterdi. İnşallah bu videoyu sağ salim bir şekilde halledebiliriz. Bir video için yaptığımız fedakarlıklar inanılmaz. Ağzım göz damlası kaçtı. Sanırım gözüm hariç her yere damlattım. Uzun bir aradan sonra oyun videosu çekmeye karar verdim. Ancak geçenki videodan aldığım tecrübelere göre ayakta video çekmek çok tehlikeli olduğundan zar bu kez oturarak video çekmeye karar verdim. Arkamda sandalyem var. Çok gözükmüyor ama arkanıza yaslanın, yatın, uzanın bir yere, ışığınızı kapatın, yanınıza yiyeceğinizi alın ve o şekilde izleyin. Çünkü bugün dünyanın belki en chill oyunlarından birini oynayacağız. Karşınızda House Flipper oynayacağız. Evet. Tek gözümle birlikte. House Flipper hepinizin bildiği chill oyunlardan biri. Bilmiyorsanız hemen anlatayım. Biz bir temizlikçiyiz. T L C'de olanlardan var ya. Onlar bize diyorlar ki işte şu şöyle şöyle bir şey var. Evimi temizle. Karşılığında da ücretin bu bu kadar diyorlar ve biz de bu işi kabul ediyoruz. Böyle böyle geçimimizi sağlıyoruz. Şu bardağı şuradan çek çünkü ben düşüreceğim. Çok korkuyorum şu an. Şimdi biz temizlikçiyiz abi. Müthiş. onda on bir temizlikçiyiz bu arada. Hiçbirine sigaramız, alkolümüz, hiçbir şeyimiz yok. Burası bizim ofisimiz. Burası çok kötü bir haldeydi bu arada. Ben temizledim bayağı. Toparlayabildiğim kadar toparladım. Elimize ge- iyi. Elimize geçen paralarla da ofisimizi şey yapıyoruz. Şimdi öncelikle bir iş alalım hemen. Monsieur, tutkulu bir müze uzmanı Müsacizade Zehra Başak. Konu müzecik. Tutkulu bir müze uzmanıyım. Evini ve Art Nouveau sanat müzesi kurdum.
Çocuklu Bakire heykeli gibi sergilerin kopyalarını bile toplayabildim. Sergi odam var. Sergi ürünleri mükemmel durumda ancak odanın yenilenmesi gerekiyor. Yani temizlik, duvar düzeltme ve benzeri yeniden boyama gibi.
Bu konuda desteğinize güveniyorum. Çok doğru yerdesin bey amca, Zehra amca.
Easy money.
Başlayalım. Kabul edelim. on iki bin lira. on iki bin çok güzel bir para. Kabul ettim. Hadi bakalım. Tahmini gider üç bin lira diyor. İnşallah. <laughs> üç bin lira kaybedip on iki bin alacağız işte. Bir dokuz bin kadar kârda olmamız lazım. Uf. Çok müze gibi bir yer bekliyordum ama burası bildiğin ev. Abi heykellere bak. Ben böyle heykellere bayılıyorum ya. Allah'ım şunlar dokunup da böyle elimizle tutabiliyoruz. Mesela şunu şuraya koymayı çok isterim ama paspas seçerek yüzeyleri temizle diyor. Sen benim işime karışma bir kere bilgisayar. Bunları ben hallederim. Bakıyoruz. Duvarda bir pis bir şey var böyle. Taşımaya başladı. Ha, dur. Önce dediği gibi paspas seçsek iyi olur.
Sen benim işime karışma bir kere bilgisayar. Bunları ben hallederim.
Şimdi paspas önce bir etrafı böyle bir temizleyelim. Duvarıydı, işte halısıydı falan filan. altı tane böyle leke varmış. Hemen altısını birden temizleyelim. Antik odasını temizledik. Pencereleri temizlememizi istiyor. Pencereler o kadar rahatlatıyor ki arkadaşlar bakın. Kamerayı şuradan çekmem lazım. Çünkü tamamını temizleyebilmek için. Şuna bak.
Bu sesini açmam lazım abi oyunun. Kesinlikle. Ben sesimi engeller diye açmıyordum ama kesinlikle sesini açmam lazım. Çünkü çok rahatlatıcı bir tonu var. Süper. Tek odalı mı burası? Yok. Bunlar var mesela. Açmak için evet. E bu aynı oda. Komik mi? <laughs> Bir dakika. Inception. Bir saniye. Bunu da aç. Ay, asıl bomba burada. Mona Lisa. Tanıdık geldi mi? Başka ne var? Alaaddin. Ha. <laughs> Kendimi acındırmak için söylemiyorum ama bu videoyu ne kadar zor şartlar altında çektiğimi keşke bilseniz. Alçıyla duvarları kaplıyoruz. Alçı alıyorum ve duvarları kaplıyorum. Şurada yaptığım gibi. Şöyle oluyor. Mabet rengine boyamamız lazım. Mabet rengi bu mu? Değil. Şu. Ya, mabet değil mi? Doğru renktir inşallah. Güzel. Aynı renk bu arada sanırım duvarla ama bakalım öyle miymiş? Biraz da işte krem rengine yakın tonu, çok saçma. <laughs> Anda beni rahatlatmaya yeten tek şey oyunun müzikleri, o kadar. Böyle gerçekten dinlendiriyor. Şu an başımda bir zibille dert var bu videoyu yükleyebilmek, montajını yapabilmek için ama müzikler beni rahatlatıyor. Teşekkür ederim House Flipper. Epey bir işimiz var burada. Altta listeye vermişler bize ve çok fazla işimiz var. İnşallah yetiştireceğiz. İnanıyorsanız bana devam edebiliriz. Gereksiz bir gaza geldim. Bir de siz diğer evleri görecektiniz ya. Diğer evler çok kötü oluyor. Onlarda böyle full işte pislikler, çöpler falan oluyor. Bu ev gene medeni. Yerde çöp yok. Biraz pislik, kir vardı, o kadar. Bir boyasını falan yapıyoruz işte. O kadar. Diğerlerinde full ayak işi mesela. Duvar pislikleri var işte. Kireçlenmeler falan var. O kadar. Onun dışında böyle yerde çöp torbaları falan öyle sorunlar yok. Güzel, medeni insanın hali bir başka oluyor. Kapılar kendi kendine kapanıyor. Çok korkunç. <laughs> Yapmayın böyle şeyler. Tamam. Devam. Kafamda bu video ile ilgili çok fazla plan vardı. <clears throat> Gece geç saatler olduğu için çok fazla ses de yapamıyorum. İç odanın boyası bitti. Diğer odaları da boyayalım deme ya. Hayır. Antik odası. Belirtilen parçaları değiştir. Ha şey. Tamirat işleri. Okey. Nerede var? Priz miriz yok ki burada. Ben mi körüm? Priz nerede? Priz yok burada. Antik odası. Antik odası değil mi burası? Allah Allah. Priz yok burada. Diğer odalar. Priz. Priz miriz yok burada. Yok ki priz. Neyin değiştireceğim ben?
Bu oyunun bu yönünü hiç sevmiyorum mesela. Çok üstü kapalı konuşuyor. Sadece böyle hani işte belirtilen eşyaları değiştiriyor ama belirtilen bir eşya yok etrafta. Şu mu? Evet. Sağ ol ya. Bu mu? Yok, bu değil. Değil değil değil. Bana burada ışık şey yaptırmaya çalışıyorsun. Beni kandıramazsın. Alçı şeyini satacağım. Biraz para geçsin elimize. Ya da keşke satmasaydık. Yine şimdi birazdan söyleyeceğiz ama olsun. altmış lira altmış liradır. Kar kardır. Şimdi hemen duvarları paspaslayalım. Başka böyle ilginç bir görev yok mu? Size böyle değişik görevler göstermek istiyorum. Şimdi bunları boyayacağım. Harf yapalım şöyle. Bak, manzaraya benzedi. Bak bunları şimdi daha yaptım. <laughs> Şöyle. Eğleniyorum şu an. Şöyle, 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 şöyle. Bence böyle daha güzel oldu. Hayır. <laughs> Bitti. Tamamdır. Devam. Kiri temizle. Tabii. Hay hay hemen. Dolapların içleri bile yeşillik dolu abi. Burası, burası müze falan değil. Burası terk edilmiş bir yer abi. Yani iğrenç. Gerçekten iğrenç. Ama bizim de ekmeğimiz bu ya. Böyle bir iş olsa ve ucunda gerçekten büyük miktarda böyle bir para olsa ben yapardım. Çünkü cidden çok deli bir para kazanıyoruz şu an. <laughs> O yüzden aşırı karlı. Kaç tane kalmış? üç tane daha falan var. iki. Tamam. Neredesin? Seni bulmaya geliyorum. <laughs> Küçük kir. Ha, bir tanesi burada. Kocamanmış. Nasıl görmediysem. Kollarım ağrıdı abi. Şuraya. Elimin ayağına hemen bir tane. Elimin ayağına. Ayağımın altına hemen bir tane şöyle. Şöyle şöyle. Bir. İki. Evin etrafı sanki küçük bir çocuk tarafından dünya haritalarını ve kıtaların şekliyle çizilip boyanmış gibi çok acayip oldu. O yüzden şimdi bunu boyamamız lazım. Sönük rengiyle boyayacağım. Bütün renkler aynı bu arada bu ev için yaptıklarımız için mavi ya da benzeri bir renk yok. Bir şey yapmaya çalışmışlar. Farklı renkler koyalım ki hani anlaşılmasın. Odalar böyle renkli dursun da yemez hocam.
Pasta börek yemek için gittiğim yer. Aynı oradaki evlere benziyor şu an burası. Ya bu dolaplar falan ilginç. Çocukluğuma döndüm biraz. Tamam, yeni bir boya söyleyelim hemen. Yetiştiremeyecek olmamız aşırı üzdü şu an beni. Çünkü bu gerçekten çok uzun bir şey. Bölüm. Yani videoyu kapatıp öyle bile bitirebilirim bunu. Ama bu gerçekten yorucu olacak. Of. Bitmiyor Allah'ım, bitmiyor, bitmiyor. Ve şöyle bir özelliğimiz de var. Boş kovaları satabiliyoruz on liradan. Mesela bu alçıyla bu boya kutusu boş. Şu an onları sattım. Çünkü gerek yok. <laughs> O yüzden şimdi yeni bir alçı yapıp burayı alçılayacağım. Çok uzun. Abi şu an ilk odadayım ve burada bir tane parça varmış ve onu değiştirmemi istiyor. Yani bir, işte böyle bir teknolojik bir şey, işte prizdir falan. Şu an onu bulamıyorum. Bir tane varmış sadece ve bulamıyorum, delireceğim. Bu mu? Değiştirmem gereken değil. Böyle priz miriz olması lazım. O tipte bir şey ama yok. Berbat bir durum ya. Sadece sunum odası kalmış. Bir de antik odasındaki belirtilen eşyaları değiştir diyor. Bu az önce bahsettiğim bir tane olan ve onu hala bulamadım. Alçılama bitti. Şimdi duvarları güneyli rengine boyayacağım. Zehirli, zehirlenmiş, sisli okyanus. Güneyli. Tabii tablo olunca çok şey olmadı ama <laughs> aslında harbiden çok güzel oluyor. Çünkü burada heykeller olduğu için onlar mesela işte ne bileyim, tanrılar ya da melekleri simgelediği için gökyüzü, cennet ve benzeri kavramlarla güzel bir hava katıyor. Gözüm gene bulanıklaştı çünkü ışığa direkt bakıyorum. YouTube çok zor bir yer. Bundan sonra TikTok. <laughs> Bundan sonra TikTok'ta olacağım. Muhtemelen başka yapacak hiçbir şey yok. Boyamız bitti. Şimdi bir kutu daha Güneyli'den lazım. Güneyli. Güney deyince aklıma kuzey güneylik güney geliyor şu an. Evet, bitti ve son görevimiz kaldı. O da belirtilen parçaları değiştir. Antika odası. Sanırım tek görev orada kaldı ve nerede var o şey bilmiyorum. Şimdi onu yapacağız. Onu yapmadan önce hemen şöyle bir göstereyim size. Dediğim gibi az önceki mevzulardan dolayı çok şu elle şey yapalım. Az önceki durumdan dolayı çok durumdan dolayı böyle bir hava katıldı. Yani işte melekler, işte Yunan mitolojisinden insanlar ya da ne bileyim tanrılar falan. O yüzden gökyüzü havası verebilmek için mavi ya da güneyli rengi buraya çok tatlı oldu. Bu oda konusunda hiçbir şikayetim yok. Şimdi çıkabiliriz. Bye bye Mona Lisa. Görüşürüz.
Zınk. Şimdi bitti değil mi bütün görevler? Aynen öyle. Sadece belirtilen parçaları değişti. Bir tane şey kaldı. Onu halledeceğim. Buradan uzaklaşacağım. Bu parçayı satamam. O değil. Şu. <laughs> Boya tenekesi. Evet. on lira falan. Teşekkürler. Burası antika odası. Şimdi şunu da satacağım ve şimdi bitecek. Sadece şömine mi abi? Bir şey soracağım. Şömine mi? Tamir etmemiz gereken şey. üç bin lira. Ayşe sever bunu. üç bin lira. Evet. Şömineyi değiştirmek istiyorum. Yes. İnanılmaz. Bütün bölüm boyunca kaydediyor değil mi? Lütfen kaydettiğini söyle. Evet. Bütün bölüm boyunca bu değiştirmemiz gereken parçayı aradım. Bir priz ya da ne bileyim lamba düğmesi falan. Sonradan baktım ve direkt şöyle dedim. Şömine mi acaba? Şömine mi abi? Videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugün bir iş aldık ve onu tamamladık. Bileğimiz hakkıyla bir müzeyi temizledik. Ee, paramızı da aldık. <laughs> Daha fazla böyle House Flipper videosunun gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup paylaşmayı unutmayın. Ee, yorumlar kısmında hangi oyun oynamamızı istiyorsanız. <sighs> Sonunda bitiyor. Sonunda bitiyor video. Sonunda bitiyor. Hoşçakalın. Benimle kalın. Bay bay. Keşke o müzedeki heykellerden birini çalsaydım ya. Şu anda lavabom bu, <laughs> bu derece pis olmazdı.